Güzel kızmış ha. Okula yeni mi geldi?
Oğlum çok ayıp. Anası da fena değilmiş.
Hadi bakalım.
Her gördüğün güzel kız için böyle mi düşünüyorsun sen oğlum?
Çantamızı da takalım.
Ya baba lafın gelişi söyledim işte.
Kendine dikkat et, olur mu?
Tamam. Sen de et, olur mu?
Beni hiç merak etme. Çıkışta almaya geleceğim.
Tamam. Kendisi deminden beri kadını kesiyor. Sanki farkında değiliz.
Ne var, ne bakıyorsun?
Yok ya, bir şeye bak.
Hadi güle güle. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, sen? Okulu beğendin mi? Evet.
Geçmiş olsun Mehmetcan.
Kafan nasıl oldu?
Daha gelmezsin sanıyorduk.
İyiyim ya, bir şeyim yok, abartmayın.
Memo Hoca'nın kafa taş gibidir maşallah. Kale direğini bir çarptı direksizlere.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Mehmetcan, hoş geldin. İyi misin? Mehmetcan?
Öğretmenim çok iyiyim vallahi, çok iyiyim.
Aranıza yeni bir arkadaşımız katılıyor. İsmi Derya. Ne diyorduk bu durumda?
Hoş geldin Derya. Hoş bulduk.
Deryacığım, sana oturacak bir yer bakalım.
Öğretmenim, öğretmenim burası, burası, burası.
Geç bakalım.
Zahmet oldu sana. Olur mu öyle şey canım?
Helal olsun valla. Mehmetcan gelir gelmez kaptı güzel kızı.
Nesi güzel ya, çarpık bacaklı bir kere.
<laughs> Kıskanıyor musun Şirin?
Nesini kıskanacağım salak.
Üf, şuna bak, fıstık gibi kız. Ahli bunu dağıtırım seni. Okul yengemiz olayım. Duymayayım bir daha, yallah.
Tamam ya, kızma.
Dersleri dert etme. Zorlandığın bir şey olursa hemen bana söyleyebilirsin. Atma. Anlamadım. Yani diyorum ki o kadar ders çalışan birine benzemiyorsun. Derslerle aram yok ama bir ekibim var. Bizim Mıstık sınıfın ineğidir. Söylerim ona, hemen sana yardım eder. Sınıfta her şey senden mi soruluyor? Sayılır. Bu yüzden mi sana küçük ağa diyorlar? Yok, bu sebeple değil. Neden diyorlar? Çünkü Urfa'nın yarısı benim sayılır. Urfa'nın yarısı mı? Ya uzun hikaye, sonra anlatırım. Annem almaya gelmiş beni. Benim de babam.
Nasıl geçti ilk günün?
Çok güzel geçti. Öğretmenimi sevdim.
Ya yeni arkadaşlar edinmişsin.
Evet. Mehmetcan tatlı bir çocuk.
Hmm.
Nereye bakıyorsun sen anne?
Yok bir şey kızım, hadi gel. Kemerini bağla, tamam mı?
Tamam.
Aferin hocam. İlk günden tavlamışsın kızı. Bravo.
Baba olur mu? Kimin oğluyum ben, kaçar mı? Anne babam.
Okan.
Ne halt ettiğini zannediyorsun? Ha?
Uzak dur bizden.
Kaçmış mı oldun şimdi Başak? Ha? Kaçıp saklanmış mı oldun?
Çocuğun yanında yapma bari. Kız korkuyor.
Nereye kaçıyorsun lan sen? Kimden kaçıyorsun?
Canımı acıtıyorsun.
Kızımı nereye kaçırıyorsun?
Bırak. İmdat!
Bağırma, bağırma.
Baba, Derya'nın annesi. Niyeti kötü galiba.
Sen arabada bekle beni.
Buna hakkın yok biliyorsun değil mi?
Lan hakkını hukukunu s**.
Oğlum, oğlum defol git lan.
Kimsin lan sen?
Gel lan buraya. Oğlum bak hemen buradan gidiyorsun. Duyuyor musun lan beni? Ya adabınla buradan gidersin ya da kırarım o kolunu. Anladın mı lan?
A- anladım, anladım, tamam.
Lan.
Baba ne yaptın adama?
Tamam oğlum yok bir şey.
İyi misin kızım?
Anne çok korkuyorum.
Korkma. Geçti.
Ee, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim.
İsterseniz ben bırakayım gideceğiniz yere. Böyle araba kullanmayın. Bırakabilirsiniz, bir şey olmaz.
Zahmet olmasın.
Olmaz.
İki ay önce boşandık. Alkol problemi vardı.
Hı.
Çok uğraştım düzelmesi için. Düzelmedi. Tedaviyi reddetti. Her şey daha kötü oldu. İşini kaybetti. Sigorta şirketi vardı, benzin istasyonları hepsi gitti. Ailesi bile reddetti. Sonra da şiddet eğilimi başladı. Siz de gördünüz zaten.
Ama bir yolu olmalı. Yani şikayette bulunmak, dava açmak ya da uzaklaştırma kararı aldırmak ne gerekiyorsa. Hani ihtiyaç olursa ben şahitlik yaparım.
Hepsini yaptım. Yapılması gerekenleri biliyorum. Ben avukatım. Evet, buna rağmen. Üçüncü sayfa mağduru o kadınları biliyorsunuzdur. Okumuşsunuzdur haberlerini. Onların da hepsinin avukatı vardı. Hepsi gerekenleri yaptı. Ama yine de kurtaramadılar kendilerini haber olmaktan.
Biliyor musun? Benim annemle babam da boşandı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Keşke elimden daha fazlası gelse.
Sizin yaptığınızı yapabilen o kadar az insan var ki.
Yapmayın böyle, ben çabuk utanırım.
Bu bir meziyet.
Ya bu arada yanlış anlamazsanız. Benim kartım. Şirketten ayrıldım gerçi ama cep telefonu numaram aynı. Yani bir durum olursa, daha doğrusu acil bir durum olursa ki umarım olmaz. Beni arayabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de kartımı vereyim. Çok memnun oldum.
Ben de.
Keşke böyle tanışmasaydık. Hadi gidiyoruz kızım. Hoşça kal Mehmetcan.
Görüşürüz Mehmetcan. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.